Selam dostlar. Dün itibariyle yani yedi Ocak iki bin yirmi itibariyle Elon Musk tam yüz seksen sekiz milyar dolarlık sermayeye ulaşarak Amazon'un C E O'su Jeff Bezos'u da geçerek dünyanın en zengin insanı olmayı başardı. Ben de bu video vasıtasıyla Tanıman Lazım serisinin bu üçüncü videosunda sizlere dünyanın en zengin insanı olmayı başarmış bu insanın yani Elon Musk'ın ve onun amaçladığı vizyonunun hikayesini anlatmak istiyorum. Haydi gelin isterseniz bu videoda Elon Musk'ın hikayesini tanıyalım. Elon Musk kendisi pek çok kişinin bildiğinin aksine aslında bir Güney Afrikalı. Tabii ki etnik olarak Avrupa kökenli fakat beyaz bir Güney Afrikalı ve Güney Afrika'da doğdu. Güney Afrika'nın Pretoria şehrinde dünyaya gelip ilkokulu ve liseyi de buralarda okudu. Ve ilkokul ve liseyi de buralarda okurken daha o dönemlerde bilene aslında çok farklı bir kişiliğe sahip olduğu söylenebilir. Geçmişiyle ilgili yaptığım araştırmalarda öğrendim ki aslında çocukken son derece suskun ve son derece içine kapanık biriymiş. Hatta bu yüzden etrafındakiler onun sağır bilene olduğunu düşünmüşler. Ve gerçekten de sağır olup olmadığını öğrenmek için doktora bilene götürmüşler hatta. Fakat doktorları ise Elon Musk'ın aslında bir sağır olmadığını, kendisinin çok fazla hayalperest olduğunu, adeta hayal dünyasında yaşadığını söylemiş ailesine. Bu durum belki sizlere biraz tanıdık gelmiştir. Eğer sizler de Maladaptive Daydreaming adını verdiğim videoyu izlediyseniz muhakkak onunla da bir benzerlik kurmuş olabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz şiddetli bir biçimde yukarıya koyduğum videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Haydi biz devam edelim. Henüz on iki yaşında, daha on iki yaşındayken ilk oyununu tasarlıyor. Plastel olarak bilinen bu oyunu tasarlamayı başarıyor ve nihayetinde bu oyunu bir yabancı şirkete satarak ilk gelirini de buradan elde etmiş oluyor. beş yüz dolarlık bir gelirden bahsediyoruz burada. Kendisinin anlatımına göre daha o dönemlerden bilene çok fazla kitap okuyormuş. Bulabildiği her şeyi okuyormuş. Hatta kendi okulun kütüphanesindeki tüm kitapları okuyup bitirmiş. Daha sonra komşu okulun kütüphanesindeki tüm kitapları da bitirmiş ve hatta kütüphanecilere bu yönde baskı yapıyormuş. Yeni kitapların getirilmesi için, yeni kitapların sipariş verilebilmesi için. Yani okuma zevki ve okuma alışkanlığı gerçekten son derece üst düzeyde biriymiş. Fakat potansiyeli yüksek olan bu çocuğun yüksek potansiyeli kadar iyi bir hayat hikayesi yok aslında. Yani en azından o dönemlerde yok. Çünkü ailesi son derece problemli, annesi tanınmış bir manken, babası ise iyi bir mühendis olmasına rağmen sonrasında ayrılıyorlar ve Elon Musk bir süreliğine, iki yıllığına daha doğrusu babasının yanında yaşıyor.
Ve bu iki yıllık süreç onu bayağı bir etkiliyor, bayağı bir dönüştürüyor. Çünkü babası aslında son derece kötü bir karakter ve son derece baskıcı bir tipleme olduğu için iki yılın sonunda babasının yanından ayrılıyor. Ve on yedi yaşına geldiğinde ise Güney Afrika'dan asker celp kağıdı geldiği için, yani askere de gitmemek için annesinin de aracılığıyla Kanada'da bir üniversiteye gidiyor. Kanada'nın Queen's Üniversitesi'nde iki yıllık bir lisans eğitimini tamamladıktan sonra aynı zamanda Kanada vatandaşlığını da aldıktan sonra bu defa Amerika'nın Pennsylvania Üniversitesi'ne gidiyor. Pennsylvania Üniversitesi'nde ise ekonomi anabilim dalında bir lisans yapıyor ve tabii ekonomi lisansı yaparken bir yandan da yan dal olarak fizik bilimini, fizik alanında bir yan dal yapıyor aynı zamanda. Pennsylvania Üniversitesi'ndeki eğitimini tamamladıktan sonra ise bu defa Kaliforniya'da uygulamalı fizik alanında eğitim alabilmek için Stanford Üniversitesi'ne gidiyor. Fakat işte tam da Elon Musk'ı Elon Musk yapan, onu şimdiki hale yavaş yavaş getirecek olan süreç bu noktada gerçekleşmeye başlıyor. Çünkü Stanford Üniversitesi'ne gittikten çok uzun değil birkaç gün sonra üniversiteyi ve bölümü bırakıyor ve abisiyle beraber bambaşka bir işin içerisine girişmeye başlıyor. Abisiyle beraber postacılara, kargoculara ve çeşitli ulaştırma ve lojistik şirketlerine destek sağlayabilecek internet veri tabanlı bir ilkel map tasarlamaya çalışıyor. Yani bildiğimiz bugünkü Google Map'in ilkel versiyonunu tasarlıyor. Ve bunun için gece gündüz çalıştıklarını söylüyor. Bu işin sonucunda ise bu şirketin satışından elde ettikleri para toplam üç yüz yedi milyon dolar oluyor. Evet, bu şirketi Compaq adı verilen bir başka internet şirketine satıyorlar. Ve bu satıştan elde ettikleri o büyük miktarın çok küçük bir kısmını, on milyon dolar gibi bir kısmını X nokta com adı verilen farklı bir siteye, farklı bir sitenin kurulum aşamasına daha doğrusu yatırıyorlar. X nokta com'un ise özelliği aslında internet üzerinden para transferini sağlamak. Yani internet bankacılığının bir nevi ilk versiyonları olduğunu söyleyebiliriz. Tabii o dönem bunu yapan tek kişi onlar değil, tek iş, tek şirket onlar değil daha doğrusu. X nokta com iyi, olumlu bir büyüme yarattıktan sonra paypal altyapısına da sahip olan başka bir şirketle birleşme yoluna doğru gidiyor. Ve birleşme sağlandıktan sonra ise Elon Musk ile, Elon Musk o şirketin C E O'su oluyor çünkü, diğer hissedarlar arasında, yani paypal tarafına sahip olan hissedarlar arasında bir uyuşmazlık yaşanıyor. Çünkü onlar bu şirketin, yeni oluşan şirketin sisteminin isminin paypal olması gerektiğini söylerken Elon Musk hayır X nokta com olması gerektiğini söylüyor ve Elon Musk tatildeyken adamı adeta kovuyorlar. Bildiğiniz tatildeyken adamı kovuyorlar ve C E O olmaktan çıkartıyorlar adamı. Tabii her ne kadar C E O'luktan kovulsa bile hala şirketin yüklü bir hissedarlarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Tabii bu ortaklık çok uzun sürmüyor ve bir süre sonra bu ortaklıktaki kendi hisselerini çok yüksek bir fiyata satarak bu defa müthiş bir sermaye elde ederek onlarla yollarını ayırıyor. Ve artık nihayet kendi gerçek hedefi, gerçek misyonu için en azından bir başlangıç parası elde etmeyi başarmış oluyor. Bu gerçek misyonu anlatmadan önce şöyle kısa bir şeyi söylemek istiyorum.
Elon Musk'a göre dünyanın ve insanlığın gelecekte en çok ihtiyaç duyabileceği üç temel alan var ve bu üç temel alan insanlığın gelecekteki modelini, gelecekte nasıl bir sürece doğru evrileceğini gösteren üç temel alan aynı zamanda. Bu üç temel alanı söylememiz gerekirse bunlardan biri internet, birisi temiz enerji, diğeri ise bizi yeni yaşam alanlarına götürebilecek veya yeni yaşam alanlarını kurmamızı sağlayabilecek uzay teknolojileri. İşte tam da bu üç model üzerinden, yani tam da bu üç ihtiyacımız üzerinden elde ettiği bu büyük sermayeyi üç farklı şirkete, üç farklı alana daha doğrusu yatırım olarak karşımıza çıkartıyor. Bu üç farklı alan ise karşımıza şu şekilde çıkıyor. Bir tanesi iki bin iki yılında kurulan ve bir uzay şirketi olan, belki de kurulmuş ilk uzay şirketi olan SpaceX oluyor. SpaceX bildiğimiz bir uzay kargoculuk şirketi. Bununla ilgili de devamında anlatacağım. Bir diğeri ise SolarCity. SolarCity modeli ise aslında temelde geri dönüştürülebilir enerjiyi amaçlayan ve çatılardaki bildiğimiz kiremitlerin bilene aslında elektrik enerjisi üretebileceği bir modeli amaçlayan bir şirket. Ve diğeri ise artık pek çoğumuzun daha da fazla bildiği elektrikli motorlar tasarlayan ve elektrikli arabalar tasarlayan Tesla oluyor. Fakat Tesla'nın kuruluş hikayesi Elon Musk'la beraber başlamıyor aslında. Martin Eberhard ve Mark Tarpenning iki bin üç yılında elektrikli motorlarla ilgili gelişmeleri elde edebilecekleri Tesla Motors adındaki bu şirketi kuruyor ve elektrikli motorlar üzerinde çalışıyorlar. iki bin dört yılında ise işte Elon Musk çok yüklü bir sermaye ile bu ortaklığın içerisine giriyor ve Tesla Motors artık Elon Musk'la beraber anılmaya başlanıyor ve sadece bir elektrikli motor üretme şirketi olmaktan da çıkarak elektrikli araçlar, elektrikli otonom araçlar üreten bir şirket olmaya başlıyor artık. Yani artık Elon Musk SpaceX gibi uzay alanında ortaya çıkan bir özel şirkete, Tesla gibi elektrikli motorlar üretebileceği, elektrikli araçlar üretebileceği bir şirkete ve aynı zamanda SolarCity gibi geri dönüştürülebilir enerjiyi amaçlayan bir şirkete sahip olmuş oluyor. Ve bu şirketler daha da kendilerinden söz ettirerek gün geçtikçe kendilerini daha da geliştirmeye ve artık haberlere konu olabilecek o teknolojileri üretmeye başlıyorlar. Tesla Motors'a sahip olduğu şirketin yirmi milyon dolarlık yaptığı yatırımın dışında kendi bütçesinden, kendi şahsi parasından da tam olarak yetmiş milyon dolar yatırım yapıyor. Yani gerçekten bu alana çok fazla önem veriyor. Ve aynı zamanda önem verdiği, bir bu kadar da önem verdiği bir diğer alan ise aslında uzay alanı. Yani uzay şirketi olan SpaceX'e çok muazzam bir önem veriyor. Eski NASA'da çalışan veya işte Roskosmos'ta çalışan ve dünyanın çeşitli uzay ajanslarında çalışmış olan veya hala çalışan mühendisleri de bir şekilde kendi bünyesine katmayı başarıyor ve uzun süren denemeleri sonucunda nihayetinde iki bin on yılında hepimizin belki de haberlerden bir yerlerden duyduğu veya gördüğü işte bu ekrandaki Falcon dokuz roketlerini, yani geri dönüştürülebilir, tekrar dünyaya inebilen roketleri üretmeyi nihayet başarıyorlar.
Bu bilene aslında çok büyük bir devrim. Çünkü eğer sizler şu yukarıya hemen bırakıyorum uzay yarışı videomu izlediyseniz oradan da biliyorsunuzdur ki bir roketin, yani bir uzay görevinin gerçekleştirilmesi için bir roket uzaya gönderilir ve o roket artık dünyaya geri gelemez. Uzayda savrulur gider. Ve sizin her bir yeni görev için yeniden bir roket tasarlamanız gerekiyor. O yüzden maliyetler her zaman belki de olması gerekenden çok daha yüksek seviyede seyrederler. Ama işte bu bahsettiğim Falcon dokuz devrimi sayesinde bu maliyetler radikal bir ölçüde düştü. Şu şekilde söyleyeyim hemen size. Normalde geri dönüştürülemeyen bir roketlerle, eski tip roketlerle bir görev yaptığınız zaman bu görevin size maliyeti beş yüz elli milyon dolarla altı yüz milyon dolar civarı bir maliyete kadar denk geliyor. Fakat SpaceX'in bu geri dönüştürülebilir roketleriyle bir görev yaptığınız zaman o roketi tekrar tekrar tasarlamanıza gerek olmadığı için, yeniden aynı roketleri kullanabileceğiniz için bu maliyet yüz milyon dolarla yüz yirmi milyon dolar civarı bir seviyeye kadar geriliyor. Yani çok radikal bir ölçüde düşen bir maliyetten bahsediyoruz burada. O yüzden Falcon dokuzu bir devrim olarak, uzay alanında, astronomi alanında yapılan bir devrimsel bir yenilik olarak adlandırmayı tercih ediyorum. iki bin on yılına geldiğimizde artık SpaceX'te kendi başarısını tam anlamıyla kanıtlayabileceği bir durumu ortaya koymayı başarıyor. Dragon kapsülü sayesinde, tabii Falcon dokuz roketi sayesinde aynı zamanda uzaya giden ilk özel şirket olmayı başarıyor SpaceX. Yani ilk defa Dragon kapsülü uzaya kendi araçlarını götürüyor ve o aracı uzayda bıraktıktan sonra Falcon dokuz roketi tekrar dünyaya sağ salim bir biçimde geri dönüyor. Tabii ilk denemelerde roketlerin üçte ikisi dünyaya sağ salim dönerken üçte birlik kısmı maalesef patlıyor. Ama bu bilene çok yüksek bir başarı olarak görülüyor. Çünkü Elon Musk zaten bu misyonun başarı oranının yüzde kırk veya yüzde elli olduğunu söylediği için bu beklentilerin bilene çok daha üstünde bir başarı elde ediyorlar ve SpaceX kendini burada kanıtlamayı başarıyor. Daha sonra ilerleyen süreçlerde bu oran üçte ikiden artık yüzde yüz seviyesine çıkıyor. Yani nereden baksanız yüzde yetmiş seviyesinde bir orandan bahsediyorduk ama artık yüzde yüz. Artık patlayan herhangi bir roketten bahsetmiyoruz. Tabii deneme aşamasında olan roketleri çıkartırsak. Tüm bunların yanı sıra bazı diğer projelerinden de bahsetmemiz gerekiyor sanırım. Bu projelerden bir tanesi ise Hyperloop projesi. Hyperloop projesi zaten bununla ilgili ayrı da, ayrıyetten başlı başına bir video hazırlamayı düşünüyorum. Fakat kısaca bir değinmiş olalım. Aslında sürtünmenin sıfıra indiği, yer altından çok hızlı bir biçimde hareketin ve ulaşımın sağlandığı bir proje. Yani temelde ulaşımı hedefleyen ve şehirler arası çok hızlı bir biçimde ulaşımı hedefleyen, aynı zamanda uçaktan bile hızlı bir ulaşım projesi bu Hyperloop dediğimiz model. Daha sonra bir videosunu hazırlayacağım için şimdilik bu kadar bilmemiz yeterli. Ve bir diğer önemli projesi ise internet üzerine bu defa Starlink uydu projesi. Starlink uydu projesinin oluşturulmasına şu an başlandı bile. Hatta nereden baksanız iki yüze yakın uyduyu zaten şu anda uzaya gönderdiler bile. Starlink Alçak yörüngeye, dünyanın alçak yörüngesine yerleştirilecek ve internetin hem alıcı hem verici özelliğini bizlere sunabilecek bir internet veri sağlama modeli aynı zamanda. Yani Starlink'te temelde internetin denizler altına ve yer altına mahkum olan bu altyapı modelini ortadan kaldıracak ve artık uydular üzerinden ilerleyen daha hızlı, daha ulaşılabilir ve daha ucuz bir internet modelini ortaya koyarak buradan da çok müthiş bir gelir elde etmeyi düşünüyorlar. Hatta Starlink projesi, ki Starlink gerçekten hafife alınacak bir proje değil, yaklaşık kırk iki bin uydunun uzaya gönderilmesi gerekiyor bunun için ve şu an sadece iki yüz civarı uydu gönderildi. Yani müthiş bir maliyet ve müthiş bir yatırım gerekiyor. Fakat bu maliyeti karşılarlarsa, bu yatırımı sorunsuz bir biçimde yapmayı başarırlarsa elde edecekleri miktar tam iki yüz milyar dolar. Yani iki yüz milyar dolarlık müthiş bir gelir elde ederek SpaceX tek başına dünyanın bütün uzay şirketlerinden çok daha büyük bir maddi gelire sahip olabileceği, aynı zamanda bütün uzay ajanslarından tabii bir düzeye ulaşacak. Bir diğer önemli projemiz ise neuralink projesi. Neuralink projesi ile ilgili zaten bir video hazırlamıştım, yukarıya bırakıyorum. Neuralink de aslında yapay zekanın potansiyel tehlikelerine karşı insan zihnini de en azından o kadar seviyeli, o kadar yüksek bir düzeye ulaştırmayı amaçlayan bir proje. Tabii bu sık sık komplo teorileriyle de anılan bir proje aynı zamanda. Çünkü neuralink çok radikal bir şeyi bize söylüyor. Yani radikal bir tavrı sergiliyor bizlere. Neuralink'in bize söylediği şey ise, daha doğrusu yapmayı amaçladığı şey ise insanların zihnini delip zihnine güçlendirici bir çip takmak ve bu çipi de internet aracılığıyla birbirlerine bağlayarak insanlara konuşmaya bilene gerek duymadan iletişim kurabilecekleri, etraflarındaki cihazları kontrol edebilecekleri bir modeli sağlamak. Ama tabii ki zaten o videoda da ben sizi uyarmıştım, çeşitli modellerini söylemiştim, o ayrı mesele ama tabii ki bununla ilgili komplo teorileri ve insanın bilimsel etiğiyle ilgili, daha doğrusu bilimsel etikle ilgili bazı soru işaretleri henüz aşılabilmiş değil. Bu model geçen sene bir domuz üzerinde denendi ve domuz zihniyle bir e, bağlantı kurulması gerçekleştirilebildi. Yani domuzlar üzerinde temel ilkel bir bağlantı kurmayı başardılar. O videoda bahsetmiştim. Daha fazla bir şey söylememe gerek yok. O videoyu izlersiniz zaten bu projeyi eğer merak ediyorsanız. Bu defa gerçekleştirmeyi zaten artık başardıkları, sadece yaygınlaşma üzerinde bazı çalışmalar yapması gereken bir modelden bahsedeceğim sizlere. Bu model ise otonom araçlar, yani kendi kendine gidebilen sürücüsüz araçlar. Şu an zaten videoda muhtemelen görüyorsunuzdur bunu. Bu sürücüsüz araçlar hiçbir sürücüye ihtiyaç duymadan etraflarıyla tamamen yapay zeka aracılığıyla iletişim kurabilen bir modelle ilerliyor ve geçtiğimiz seneden itibaren kullanıma da sürülmeye başlandı ve buradan Tesla'nın hisseleri gerçekten son derece yükseldi ve son derece yüksek bir sermaye de getirmeye başladı.
Artık dünyada sürücülüğe veya işte ehliyet almanıza da ihtiyaç duyulmayacağı bir modeli de bir yandan ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Tabii bu araçlar aynı zamanda elektrikli araç olduğu için benzin gibi fosil yakıtları veya atmosfere zarar verebilecek yakıtları da bu araçlarda kullanmanıza artık gerek olmayacak. Tabii tüm bunları anlattıktan sonra esas can alıcı misyonu, yani Elon Musk'ın tüm bu şeylerin, tüm bu maddi geliri elde etmesinin kendisine bahsettiği, kendisine daha doğrusu bahşettiği en üst düzeydeki misyonundan bahsetmemiz gerekiyor belki de. Bu misyon belki de ilk duyanlara, eğer ilk kez duyuyorsanız tabii son derece şaşırtacak. Hadi canım olur mu öyle şey falan dedirtecektir. Bunun ne olduğunu merak ediyor musunuz? Mars misyonu, yani Elon Musk'ın zihnindeki en temel, en uç noktadaki misyon, Mars'ın tıpkı Dünya gibi terraformasyondan geçirilerek yaşanabilir bir gezegen haline getirilmesi. Yani Mars'ın dünyalaştırılması. Aslında astronomlara veya astrobilimcilere soracak olursak Mars'ın dünyalaştırılması gerçekten de mümkün. Fakat çok uzun bir süre isteyen ve çok yüksek bir maliyet isteyen, adeta bütün dünyanın beraber çalışması gerektiği bir çalışma düzenini isteyen bir şeyden bahsediyoruz. Fakat imkansız değil. En azından elde edilen verilere göre bu durum imkansız değil. Şimdi başlarsak belki yüz yıl, belki iki yüz yıl sonra ancak dünyalaştırma faaliyeti tamamlanabilir ama tekrar söylemek istiyorum, bu imkansız bir şey değil ki zaten SpaceX'in temelde kuruluşunun amacı, ilk amacı daha doğrusu, her ne kadar bu alanda devletlerle rekabete girerek çok yüksek bir sermaye elde etmek olsa da bir diğer amacı ise ilk insanları, yani Mars'a gidecek ve orada koloni kuracak ilk grupları Mars'a taşıyabilmek. Bunun içinse geçenlerde çok önemli bir deneme yaptılar. Bu deneme ise Starship denemesi. Yani Starship'in S N sekiz modelinin denemesi daha doğrusu. Bu denemede S N sekiz modelinden biraz bahsetmek istiyorum size. S N sekiz modeli şu an zaten resimde de gördüğünüz gibi aslında tek seferde yüz kişilik mürettebatı Mars'a taşıyabilecek veya tek seferde elli kişilik mürettebat ve belli bir malzeme ihtiyacını Mars'a taşıyabilecek şekilde tasarlandı. Bu gördüğünüz sadece elli metrelik roketin üst kısmı oluşacak. Bunun altına yetmiş metrelik Falcon Heavy roketleri de eklenerek yaklaşık yüz yirmi metrelik devasa bir gökdelen büyüklüğünde bir roket ortaya çıkacak ve bu roketler Mars'a doğru iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi altı yılında yolculuğa çıkmaya başlayacak. Bu gerçekten de hayal değil, gerçekten de önemli ve üstüne çok çok yatırım yaptıkları bir proje. Daha iki hafta öncesinde S N sekizi denemişlerdi. Bu, bu deneme on iki bin beş yüz metre yükseklikteki irtifaya kadar yapılan bir denemeydi. Bu denemenin sonrasında tabii ki, e, Bazı başarısızlıklar da olduğunu söyleyebilirim aslında. yüzde doksan ihtimalle yapmak istedikleri her şeyi yaptılar bu oranda. Fakat iniş sırasında yaşadıkları bir başarısızlıktan dolayı bu roket patladı. Fakat roketin patlamasından iki gün sonra, hemen iki gün sonra rampaya S N dokuz ve S N on modellerini çıkardılar ve yeni denemeleri de bunlar üzerinden yapmayı düşünüyorlar. Tabii geçenlerde Elon Musk'a sorulan bir soruyu gördüm internette. Bu soruda ise soran kişi şunu soruyordu: Mars'a ne zaman gitmek mümkün olur diye. Elon Musk ise Starship denemeleri eğer tamamen olumlu geçerse iki bin yirmi altıda, belki de iki bin yirmi sekizde eğer ilk insan gruplarını Mars'a gönderebiliriz. Yani bizler çok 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 büyük ihtimalle Mars'a giden ilk grubu ve hatta Mars'ta kurulacak ilk uzay üssünü bilene, yani Mars üssünü bilene daha doğrusu görebilecek şansa sahip insanlar olacağız. Tabii sadece bununla da sınırlı değil. Söylemem gereken bir diğer şey ise geçtiğimiz otuz Mayıs'ta, yani iki bin yirminin otuz Mayıs'ında astronomi tarihinde devrimsel bir başka yeniliğin daha yaşandığıydı. Çünkü otuz Mayıs günü SpaceX ilk defa iki NASA astronotunu Uluslararası Uzay İstasyonu'na çıkardı ve uzaya insan çıkartan ilk özel şirket oldu. Fakat uzaya insan çıkartan ilk özel şirket, uzaya çıkan ilk sivil insandan bahsetmiyorum. Çünkü ilk sivil insan bin dokuz yüz altmış ikide Sovyetler Birliği tarafından uzaya çıkartılan Valentina Tereshkova'ydı. Valentina Tereshkova aynı zamanda uzaya çıkan ilk kadın olma unvanına da sahip ki bunu zaten uzay yarışı videomda anlatmıştım. Onu da yukarıya bırakmışımdır muhtemelen. Tabii ben bu Elon Musk'ın, daha doğrusu SpaceX şirketinin uzaya çıkardığı ilk insanlarla ilgili de bir video yapmıştım. Bunu sosyolojik gözden de birazcık değerlendirmiştim. O videoyu da yukarıya bırakıyorum. İsterseniz izleyebilirsiniz. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde ise NASA'nın yapmayı planladığı bir uzay misyonu daha var. Bu da Artemis Ay misyonu. Ayın Güney Kutbu'na astronot göndermeyi ve eğer orada olumlu şartlar varsa, tabii buradan sonra söyleyeceklerim tam olarak söylenmeyen bazı bilgiler. Eğer olumlu şartlar varsa bir ay üssü kurmayı planladıkları söyleniyor. Fakat misyonun gerçekleştirilmesi kesin. Yani gerçekten NASA Artemis misyonunu gerçekleştireceğini duyurdu. Buraya kadar her şey okey. Fakat ay üssü konusunda oradaki şartlara göre hareket edecekler ve çok büyük ihtimalle işte zaten size daha önce de bahsettiğim bu S N sekiz veya S N dokuz gibi Starship modellerini kullanarak Ay'a gidecekler. Yani bu bakımdan bu yeni prototipler bizim için astronomi anlamında son derece önemli bir taşıyıcı model olarak karşımıza çıkıyor. Peki Elon Musk dedik, Elon Musk'tan aldık bu durumu Starships'lere, işte ne bileyim SpaceX'lere veya Tesla'lara falan götürdük. Tüm bunların ne alakası var Elon Musk'ın bu kadar yüksek bir derecede paraya sahip olmasıyla? Aslında çok alakası var çünkü videonun belki de başında da söylediğim gibi astronomi dünyanın en pahalı bilimi. Aynı zamanda Yeni otonom araçların yapılması da dünyanın en yaygın tüketim alanlarından bir tanesi. Araba ve otomobil sektörü her yıl milyarlarca dolarlık bir gelir elde etmeyi başarıyor. Ve bu yüzden bir kişinin bu derece yüksek sermayeye sahip olabilmesi için aslında yapabileceği veya yapması gereken en temel yatırımlar zaten bu yatırımlardı çok büyük ihtimalle. Gelelim tekrar şu zenginlik ve para meselesine. Aslında iki bin yirminin başlarında Elon Musk'ın sahip olduğu sermaye sadece yirmi yedi milyar dolardı. Ve yirmi yedi milyar dolarlık bu sermaye iki bin yirmi yılından itibaren çok muazzam bir biçimde arttı ve bu artışın sayesinde bugün tam yüz seksen sekiz milyar dolara ulaştı. Bunun aslında çok temel bir nedeni var. En büyük neden ise aslında Cybertruck adı verilen bir tür kurşun geçirmez kamyonet. Geçtiğimiz yıl bu kurşun geçirmez kamyoneti, daha doğrusu bir yıl önce bu kurşun geçirmez kamyoneti ortaya çıkardılar. Bunun tanıtımını yaptılar ve bu tanıtım üzerinden de çok yüksek bir gelir elde ettiler. Sadece elde ettikleri gelir değil, aynı zamanda borsada da bazı sarsıntılar, sallantılar yaratarak kendi şirketlerinin sahip oldukları hisse değerlerini de yükseltiyorlar aynı zamanda. Tabii bir diğer yandan da otonom araçların artık sürücüsüz bir biçimde kullanılabilen bu araçların da piyasaya sürülmesi ve bununla beraber gerçekten güven vermesi, hiçbir kazaya falan bulaşmamalarıyla beraber Tesla'nın bir anda şirketlerinin hissesi çok yüksek bir biçimde artmaya başladı. Ve bugün biz biliyoruz ki tam bir yıl içerisinde Tesla'nın sahip olduğu hisse değeri dokuz katına yükseldi. Zaten geçtiğimiz günlerde de bir anda Elon Musk'ın Jeff Bezos'u geçmesinin sebebi Tesla'nın şirketlerinin hissesindeki bu hisse değerinin bir anda yükselmesiydi. Yani hem Tesla hem SpaceX hem de diğer yaptığı yatırımların hisse değerleri bir anda yükselerek bugün Jeff Bezos'u geçmesine ve Elon Musk'ın dünyanın en zengin insanı olmasına sebep oldu. İşte burada sizlere Elon Musk'ın kısaca hayat hikayesini ve aynı zamanda yaptığı projelerin veya sahip olduğu misyonların hikayesini anlatmaya çalıştım. Mars misyonu gerçekten de şu an herhalde insanlığın koyabildiği en uç derecede misyonlardan bir tanesi. Yani tek bir kişinin hedef edindiği en yüksek hedeflerden bir tanesi olabilir belki de. Bunu başarabilecek mi, başaramayacak mı hiçbirimiz şu an bilemiyoruz ama şu ana kadar elde edilen gelişmeler bilene, yani kat edilen yol bilene pek çok şeyi olumlu anlamda geliştirdiği ve pek çok yeniliğe sebep olduğunu söylememiz için fazlasıyla yetiyor ve artıyor bile hatta. Buraya kadar izleyenler için bir dizi tavsiyesinde de bulunmak istiyorum. Yani benim gibi astronomiyi severler, astronomik olayları severler için, astronomi dizilerini severler için The Expanse adı verilen diziyi izlemenizi muhakkak şiddetle öneriyorum sizlere. Yani diyelim ki Elon Musk bu tarz bir şeyi başardı veya bir başkası veya bir başka devlet diyelim başardı ve insanlık sistemin tamamına yayıldı. En azından güneş sisteminin tamamına yayıldı diyelim. O zaman önümüzdeki yüzyıllarda nasıl bir toplum veya toplumlar ortaya çıkar? Bununla ilgili soruyu The Expanse dizisi çok güzel bir biçimde aslında anlatmış, açıklamış ve güzel, sürükleyici bir hikayeye de sahip. Bu herhangi bir reklam değil, yanlış anlamanızı istemiyorum. Sadece bir size dizi tavsiyesi olsun istiyorum. Yani reklam falan değil bu. Neyse, videonun son kısımlarına geçtiğimize göre sizlere şu hatırlatmayı da yapmam gerekiyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalın tabi diğer içeriklerini de beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi videoyu da beğenirseniz bizim için algoritmada öne çıkmamız açısından son derece iyi bir şey olur. Eğer bu tarz bilim, popüler bilim, sosyal bilim ve benzeri sanat gibi farklı alanları seven arkadaşlarınız varsa kanalımızı lütfen o arkadaşlarınızla paylaşın ve bizim o arkadaşlarımıza da ulaşmamızı sağlayın. Çünkü herhangi bir şekilde bir reklam veya başka bir faaliyetle ilerlemediğimiz için sadece sizlerin desteğinize muhtacız bu bakımdan. Tabii eğer isterseniz kendi bütçeniz dahilinde bizlere maddi destekleri bulunabilirsiniz. Bunun için katıl butonunu kullanarak bize o desteği sunabilirsiniz. Katılla ilgili daha önceden yaptığım bir video vardı. O videoyu da yukarıdaki kartlara eklerim. Tabii eğer kart hakkım kalmadıysa açıklama bölümünden de o videoya ulaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım bu video size Elon Musk'ın hayat hikayesi ve sahip olduğu sıra dışı misyonlarla ilgili bilgi verebilmemi sağlamıştır. Umarım hoşunuza da gitmiştir aynı zamanda. O zaman bir sonraki videolarda ve çok daha güzel videolarda görüşmek üzere diyelim. Sevgiler.